Herkese selam. Şimdi ofisten Arkim, Necla ile Kadıköy'e gidiyoruz. Crazy Company. Böyle devasa büyüklükte milkshake'ler var. Onlardan yiyeceğiz. Şimdi diyeceksiniz ki milkshake yenilmez, içilir. Dedim ki o yüzden biraz anlatayım nasıl bir şey oldu. Böyle normal bardak, tam içine milkshake falan var mı? Bildiğin içine Nutella'yı döküyorlar böyle. İşte üzerine, kenarlarına bardağın işte bonibonlar. İşte böyle yapıştırıyorlar onları. Böyle yığın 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 yığın. İşte üstüne nugget oluyor. Cheesecake oluyor. Bonibonlar. Nutellalar, çikolatalar, krem şantiler. Böyle bir sürü bir sürü bir sürü hepsinden oluyor. İnşallah oraya gidince kendimizi tutabiliriz. Company Crazy'den çıktık. Ters söylüyorum ya. Crazy Company. <laughs> O kadar tatlı, o kadar tatlıydı ki <laughs> bayılıyorduk yani <laughs> neredeyse. Şeker komasına girecektik. Şimdi gidip tuzlu bir şeyler yiyeceğiz. <laughs> Şu an çok üzgünüm. Çünkü ıslak hamburger yemeye geldik. <laughs> Kalorilerin dibine dibine vuruyoruz Necla. Ama ağzım o kadar tatlı, o kadar tatlı ki bunu yemek zorundayım. <laughs> Ya sonunda eve geldim de. Allah'ım ne saçma bir gündü bu böyle ya. İşten çık, koşa koşa git. Tıka basa onları ye. Sonra koşa koşa yeniden eve gel. Vallahi yorgunluktan öldüm yani. Hatta direksiyon dersine bile bugün gidemedim. Ama bu hafta inşallah onu halledeceğim. Neyse hadi bakalım, ben yoruldum artık. Hoşça kalın. İyi geceler.